Deniz süngerleri. Deniz süngerleri Porifera, dünyanın en eski hayvan gruplarından biri olup altı yüz milyon yıl öncesine kadar uzanan bir tarihe sahiptir. Çoğunlukla denizlerde yaşasalar da tatlı su türleri de bulunur. Yaklaşık on beş bin farklı türü tanımlanmıştır. Yapısal özellikleri. Basit vücut yapısı vardır. Deniz süngerlerinin dokuları, organları ve sinir sistemleri yoktur. Hücre düzeyinde organizasyona sahiptirler. Ancak bu basit yapı yaşamlarını sürdürmek için yeterlidir. Gözenekler ve kanallar. Gözenekli yapıları, suyun içlerinden serbestçe akmasını sağlar. Su, besin partikülleri ve oksijen taşıyarak süngerin metabolizmasını destekler. İskelet sistemleri. İskeletleri spikül adı verilen mikroskobik yapı taşlarından oluşur. Kalsiyum karbonat, sert yapıya sahiptir. Silisyum, cam gibi bir yapıya sahiptir. Spongin, daha yumuşak ve esnektir. Yaşam döngüsü, üremesi. Deniz süngerleri hem eşeyli hem de eşeysiz olarak üreyebilir.